Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde artık son nokta olan temamızın kurumsal sayfa yapısına bakacağız. Şimdi kurumsal sayfa yapısı dediğimiz aslında bizim işte hakkımızda işte mesafeli satış sözleşmesi ve benzeri sayfaların yer aldığı sayfa. Burada örnek sayfa diye bizim bir WordPress ile birlikte kurulan sayfamız var. Örnek sayfa yapısı gördüğünüz gibi basit bir kutu, sayfa çerçevesi, başlık ve yazıdan ibaret. Aynı şekilde bir de blog yapımız var. Blog yapısı da yine aynı çerçevenin içerisinde yine başlık bu şekilde eklenme tarihi, sağ tarafında bir sidebar'ı, yine içerik aramasının ve son yazıların gösterildiği, blogun görseli, yazısı, işte yorum alanı şeklinde gösterdiğimiz bir yapı. Bu kurumsal sayfa yapısı da diğer sayfalarda da geçerli olacak şekilde belirttiğim gibi alt sayfalarda da kullanılabilir. İletişim sayfası bundan belki biraz farklı olarak tasarlanabilir. Ona entegrasyon sırasında zaten iletişim formlarını gösterirken anlatacağız. Kurumsal sayfa yapımızda temamızın bu şekilde. Bir sonraki bölümde artık yavaş yavaş kodlamaya başlıyoruz. Yönetim panelini hazırlayacağız. O bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.